Evet hocam, hocama soracağım soru zaten zeytinyağının, natürel sızma zeytinyağının fizyolojik etkileriyle ilgili.
Peki, teşekkür ediyorum. Önce beni davet ettiğiniz için hepinize ilk başta Mücahit Hocama teşekkür ediyorum. Atilla Hocama, Atilla Bey'e teşekkür ediyorum. Ve sevgili eşine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten burada olmak çok keyifli. Yıl 2016. Ben önce şunu söyleyeyim. Hayatım boyunca bizim annemle yaşadığım evde ve bizim kendi evimde evlendikten sonra da sadece iki yağ kullandım. Zeytinyağı, tereyağı. İkisinin dışında hiç yağ kullanılmadı bizim evde. Yıl 2016, bir zeytinyağı tadım kursuna gider misin dediler. İşte boşta davetiye vermiş. Tamam, seve seve giderim dedim. Bir günlük bir kurs. Gittim, denettiler işte birkaç tane şeyin, bunların hangisi güzel diye. Bir tanesini denedim, bu güzel dedim. Hocam dediler, siz ömür boyu böyle şeyle, palm yağla zeytinyağı karışımı falan bir şey, ortaya karışık bir şeyler yemişsiniz. Gerçek zeytinyağı yememişsiniz dediler. O andan itibaren zeytinyağı benim ilgimi daha çok çekmeye başladı. Sonra da Atilla Bey işte bizim üniversitedeki odama gelip yapmak istediklerini ve zeytinyağının Türkiye'deki konumunu özetleyince ben böyle bir ayrı sektör olduğunu, bu kadar gelişmiş ve bu kadar bilinçli gidildiğinin farkında bile değildim. Ve bu salondaki herkese lütfen zeytinyağı tadım kursunu alın. Ben dediğim gibi sürekli marketlerden zeytinyağı alıyorum. Ve Riviera almamaya çalışıyorum. Hani böyle çok bazen işte fiyatlar çok şey oluyor. Geçmiş dönemden bahsediyorum. Şu an Riviera lütfen elinize sokmayın. Marketin dışında zeytinyağı satıldığından haberdar bile değildim. Ve sadece zeytinyağı yedim ve benim için söylenen şey bu. Sonra biz Atilla Bey'in analizleriyle getirdiği yağları laboratuvarımızda işte ekibimizle önce bir plan dahilinde projelendirdik ve birkaç deney bir arada gitti. Benim de o dönemde üniversitede çalışıyorum, biliyorsunuz yılbaşından itibaren emekliyim. İşte aynı anda birçok çalışma, yani en az 5 tane doktora öğrencim var, o kadar yüksek lisans öğrencim var. Ekip büyük, yapılabilecekler de gayet güzel. İşte birçok proje alıyoruz falan. Neticede biz genel olarak beyinle ilişkili çalışıyoruz ama hani benim sağlıklı yaşama olan ilgimden dolayı sadece beyin değil, bütün genel vücuda etkileriyle birlikte değerlendirip işte oraları da böyle bir şey yapıyoruz. İlk sizin de söylediğiniz gibi Bebek, sütten ayrılmış bebek sıçanlarda onlara zeytinyağı içirip bütün adolesan yani ergenliğin sonuna kadar her gün onlar için işte bize ne kadara denk gelir? Bir yemek kaşığına falan denk gelir. Ama tabii zeytinyağının ben o kurstan sonra ve Atilla Bey'le tanıştıktan sonra yüksek polifenollü olabileceğini, düşük polifenollü olabileceğini, bir de rafine olanlar olabileceğini daha bir detaylı okuyup bunların aralarındaki farkları ki bütün panelist hocalarımız bunları çok detaylı anlattılar sizlere içindeki bize faydalı kimyasallarıyla birlikte bunları öğrendik. Ve Atilla Bey'in getirdiği polifenollü zeytinyağının 648'di, ben net hatırlıyorum değil mi? Toplam polifenol miktarı diye geçiyordu. Şimdi 648 ne demek? Ve kaçın üzeri ilaç gibi ya da vücuduma faydalı? İşte okuduğumda 200'ün üzeri ilaç kategorisine giriyor. Yani vücudumda bir şeyleri değiştirme, dönüştürme potansiyeline sahip. Tabii ki tek başına değil ama hocamızın da söylediği gibi zaten zeytinyağı genlerimizi, şimdi bizim genlerimiz, annemizden ve babamızdan aldığımız genler, bizim hani hep sanıyorduk ki biz işte hastalıklarımızı belirliyor ya da yaşamdaki sağlığımızla ilgili bize yol gösteriyor. Oysa ki son şeyler, araştırmalar diyor ki evet genler tamam önemli ama bu genlerin hastalık geni de varsa ya da daha iyi bir gen de varsa bu genin çalışacağını ya da çalışmayacağını sizin yaşam tarzınız belli ediyor. Yani bir diyabet geni mesela eminim benim anne tarafımda da baba tarafımda da anne babamda yok. Herkes diyabet. Diyabetten ölenler, bacağı kesilenler, amcalarda falan herkes böyle. Ben de geçmiş dönemde diyordum ki yani hayatımın ileriki döneminde ben de diyabet olacağım. Hep böyle bakıyorduk. Oysa bugün geldiğimiz nokta anne ve babalardan aldığınız genlerde her şey olabilir. Yeter ki sizin yaşam tarzınız bu hastalık geninin açılmasını teşvik edecek bir yaşam tarzı olmasın. Yani siz diyabet geni benim ailemde var. Diyabet geninin açılmasını teşvik edecek şekilde yaşarsanız, işte daha şekerli, daha tatlı şeylerle beslenirseniz, vücudun şeker olarak kabul ettiği işte unlu, glutenli hatta şeylerle beslenirseniz, hiç hareket etmezseniz, sürekli oturursanız ki bu yüzyıl insanında ne yazık ki yaşam tarzımız hareket etmeme üzerine konumlu. Sürekli masa başı oturuyoruz. İşte her şey çok kolay. Elektronik cihazlar var. Her şey mutfakta bile Havanda baharatlarını döven kaç kişi var ezen bu salonda? Havanda. Süper. Değil mi? Artık baharat öğütücü var yani. Şöyle şu hareketi bile yapmıyoruz. Tuzluk mesela. Ben hastalarıma diyorum ki öğütün tuzluğunuzu, böyle öğütücü. Hocam diyor öğütülmüş alsam ben. Ya diyorum birazcık enerji sarf et yani. Dolayısıyla hareket etmiyorsan, stresini yönetemiyorsan, çok stresli yaşantımız var. Sürekli bu yüzyıl insanı işte trafiğe çıktın, sabah uyandığın andan itibaren yönetemediğin bir stres var. Yine stres bizim kan şekeri dahil birçok hastalığın kök nedeni arasında gösteriliyor. Uyku, uyuyamıyorsan, uyku bozukluğun varsa, erişkin dönem için 7-8 saat kesintisiz uykuyu hedeflemek gerekiyor. Yine bu tür hastalık genlerinin açılmasına neden oluyoruz biz. İşte zeytinyağı bütün bu çevresel etkenler gibi bizim genlerimizi değiştirme potansiyeline sahip birkaç besinden bir tanesi. Ama hangi zeytinyağı? Rafine olmamış, mümkünse yüksek polifenollü, yani çok yüksek, mümkünse dedim, yani 200'ün üzerine çıkın ama 200'ün ne kadar üstüne çıkarsanız o kadar iyi. Ve düzenli kullanmak gerekiyor. Yani evinize bir kere zeytinyağı dışında,
Yani zeytinyağını komodinin başına koyuyoruz yatak odasında.
işte zeytinyağı çok hızlı, evet oraya koyuyoruz ama ocağın başına koymayalım. Ve sadece bu zeytinyağını almak değil, bunu korumak da, evde de korumak gerekiyor. Çünkü çok hızlı aslında iyi bakmazsanız okside oluyor. Işıktan, sıcaktan, ne bileyim havadan. Mesela zeytinyağını aldıktan, plastikten, değil mi?
Plastikten.
Zeytinyağını aldınız, o şişeyi çok sıkı kapatın ve en küçük, yani tamam ben de teneke alıyorum, daha ucuz oluyor. Bütün zeytinyağı üreticilerine buradan selam <laughs> olsun. Ne yapıyorum onu aldıktan sonra? Küçük 500 mililitrelik şişelere bölüyorum, ağzını sımsıkı kapatıyorum ama hiç böyle üstte çok az hava kalacak şekilde dolduruyorum. Kapatıyorum sımsıkı ağzını. Aldıktan sonra kullanım süresince de bir şarap şeysi var, böyle hava alma aparatı, şarap malzemeleri satan yerlerde bulabilirsiniz. Ben bir yurt dışına gittiğim bir zaman oralardan bulmuştum. Kullanım süresince evet yarım litrelik zeytinyağı bize bir hafta gidiyor açıkçası, hemen belki daha kısa gidiyor ama yine de onu da akşamdan sabaha o şişe boşaldıkça o havayı almaya gayret ediyorum ve o şişe ocağın yanında muhafaza etmiyorum. Mümkün olduğunca onu evin en serin yerine, ha şey de değil, aşağıda lavabonun altında çöpün oraya da koymayın o şişeyi lütfen.
O şişe sizin mutfağınızın en serin, çok sıcaksa daha mutfağın dışına bile koyabilirsiniz, balkona bile koyabilirsiniz. Koyu şişe olacak, cam olmayacak, yani şeffaf cam olmayacak, saydam olmayacak, güneşi ya da ışığı almayacak.
Saydam. Saydam olmayacak.
Bütün bunlara dikkat ederek o güzelim zeytinyağını korumanız gerekiyor. Şimdi biz ne yaptık? Sıçanlarımıza verdik, beyin gelişimini nasıl etkilediğine baktık. Bütün çocukluk ve gençlik dönemi boyunca verdik düzenli olarak ve gördüğümüz şey bu sıçanların daha iyi öğrenme becerilerinin daha iyi olduğunu, hafızalarının daha iyi olduğunu, anksiyeteyi yani dışarıdan gelecek veya durumluk stresleri daha iyi tolere edebildiklerini gördük. Bunun için düzeneklerimiz var, detaya girmiyorum sıkmamak için. Sonra başka bir çalışmamızda, bu çalışma benim asistanımın değil, birlikte çalıştığım biyokimyacı arkadaşımın asistanı ama muhteşem bir, ben onun sonuçlarını çok kıymetli buluyorum. Yaşlı sıçanlara işte 45 gün ki insan hayatında oldukça uzun bir süre aslında. Hani sıçanların toplam ömrü 24 ay, 36 ay gibi hatta düşünebilirsiniz. Hani 45 gün ciddi bir süre yapıyor. Birkaç yıl gibi düşünebilirsiniz. 45 gün boyunca bu yüksek polifenollü zeytinyağından yine sadece bir kaşık gibi düşünün verdiğimiz miktarı. Tabii ki bu büyük miktarlara çıktığınızda daha büyük etkiler görülecektir. Sonrasında biz yeni hücre, şimdi yaşlanmayla olan etki beynin hafızayla ilişkili bölgesinde küçülme oluyor. Oradaki hücreler azalıyor ve biz hafıza problemi çekmeye başlıyoruz. Ama tabii bunun birçok nedeni var. Hani mikrobesin açıkları, çevresel şeyleri değiştirmemek, amaçları değiştirmemek, egzersiz yapmamak, birçok nedeni var. Hafızayla ilgili alan küçülüyor. Beynin karar vermek ve hafıza ilişkili karar verme ön frontal korteks diyoruz. Buradaki hücreler azalıyor. Biz buradaki hücreleri inceledik. Zeytinyağı verdiğimiz sıçanlarda, yaşlı sıçanlarda ve gördüğümüz şey bu iki bölgede de yeni hücrelerin oluştuğunu gördük. Bu muhteşem bir şey. Lütfen böyle 50 yaşını geçenler mutlaka yesin zaten ama öncekilerde tabii ki düzenli zeytinyağı kullanmak gerekiyor. Alzheimer'la ilgili çalıştığımız bir çalışmamız var. O benim asistanımın teziydi. Orada da Alzheimer modeli yine deney hayvanında. Çünkü bunları insanda yapamazsınız. Beyninin o bölgesini çıkartıp bakmanız gerekiyor. Hücre ne oldu, ne bitti? O yüzden bu tür insanda yapılamayan çalışmalar ya hücre kültüründe ki Kanser çalışmaları bu yüzden hücre kültüründedir. Kanser hücreyi alırsınız, üzerine işte neyi araştıracaksanız onu belirli bir protokolle yaparsınız. Sevgili arkadaşımızın yaptığı gibi. Deney hayvanında da insanda yapamayacaklarımızı yapıyoruz. İşte bir Alzheimer modeli oluşturduğumuz deney düzeneğinde yine zeytinyağını Alzheimer'da kullanılan başka bir ilaç var, donepezil diye. Onunla ve biberiye, rosmarinik asit çok etkileri bilinen bir şey. Üçünü karşılaştırdık ve yüksek polifenollü zeytinyağı diğer iki şeyler gibi ve hatta daha iyi, yani orada bir istatistiksel fark yok ama hani gözlemsel olarak fark vardı. O hücresel düzeyde yine öğrenme bellek açısından da daha iyileştirdi ama burada Alzheimer'da işte hücrelerin içerisinde bir takım proteinler birikiyor, onlar hücrelerin çalışmasını bozuyor. Bunlar da temizlenmeyi sağladı. Şimdi yeni henüz yayın aşamasında benim son asistanımın tezi. Onda yüksek polifenollü, çok yüksek <laughs> polifenollü değil ama sevgili Atilla Bey'in katkıları sağ olsun. Normal hani gene 200'ün üzerinde daha düşük polifenollü ketojenik yem yaptırttık biz yemciye. Çünkü yurt dışındaki ketojenik yemler domuz yağıyla falan elde ediliyor. Yani sağlıksız yağlarla elde ediliyor. Biz sağlıklı bir yağla ketojenik şey yaptık. Burada yaşlanmayla beyni temizleyen lenfatik drenaj etkileniyor, olumsuz etkileniyor. Glimfatik sistem, hep ben söylüyorum hatırlarsanız, işte uyurken, uyumak, bu glimfatik sistem biz uykudayken çok güzel çalışıyor ve beyni temizliyor. O yüzden diyoruz uykuyu özellikle hani bütün yaşlarda ama özellikle ileri yaşlarda ilaç gibi vücudu temizleyen, onaran bir ilaç gibi düşünmek gerekiyor. Uykusuzluk probleminiz varsa mutlaka bunu çözmek gerekiyor. Bunu hep ben kendi konferanslarımda da anlatıyorum. Şimdi hani soru cevap olursa o dönemde yanıtlarım. Şimdi ona girip sizi sıkmayayım. Uykuda glimfatik sistem, beynin lenfatik sistemi çok iyi çalışıyor ve beyni temizliyor. Ertesi güne o atık problem proteinleri, atıkları uzaklaştırıyor ve ertesi güne bizi hazırlıyor. İşte yaşlanmayla birlikte bu glimfatik sistem iyi çalışmamaya başlıyor. Mesela yapabileceğiniz şey sağ yan tarafa yatmaya çalışmak. O zaman glimfatik sistem çok daha iyi çalışıyor. İşte uykunuzdan fedakarlık etmemek yine glimfatik sistemin çok iyi çalışmasını sağlıyor. İşte bizim bu zeytinyağlı ketojenik beslenme, yani karbonhidratı az, şekeri az, fruktozu az beslenmek Glimfatik sistemin daha iyi çalışmasını sağladı.
Yağ bazlı.
Yine orada da işte şu an yayın aşamasında, yayınlandığında onu da paylaşırım zaten. Ama sonuçlarımız harika, son derece güzel. Benim anlatacaklarım bu kadar.
Teşekkür ederim.
Zeytinyağı dışında yani sadece sade yağ ya da işte toleransınız yoksa tereyağı kullanabilirsiniz. Ama onları da açıkçası hani böyle bir bazı reçetelerde sadece aroma vermek amacıyla, mesela kekte bile ben sağlıklı kekler yaptığımda sadece zeytinyağı kullanıyorum. Mutfağınıza başka yağ sokmayın. Bütün mekanizmalarını hocalarımız anlattı zaten.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Zeytinyağı da oleik asit üzerinden parçalanır. Yeter ki o gezen hayvan olsun, ot yemiş olsun.
Evet, tereyağı da, pardon hocam, o sorunuzu hemen yanıtlamadığımı şu an fark ettim.
Beslenen hayvanın tereyağı.
Şimdi neden serbest gezen hayvan ürünleri, neden serbest gezen tavuk yumurtası, eti ya da işte mandıra ürünlerini şey yapıyoruz? Şimdi ot yiyen hayvanın bağırsaklarında K1 vitamini var aldığı yeşilliklerle. Bu K1 vitamini bağırsaklarda hayvanın bakterileri tarafından K2 vitaminine dönüştürülüyor. Böylelikle daha K2 vitamini içeriği yüksek oluyor ve bağırsak bakterileri tarafından yine daha fazla başka vitaminler üretiliyor.
Mikrofonu kapatabiliriz.
Ve görülmüş ki ot yiyen hayvanın etinde de yumurtasında da omega 3 düzeyi daha fazla. Biliyorsunuz bir omega 3 ve omega 6 dengesi var vücudumuzda. Bunların ideal denge 2'ye 1 olması gerekiyor. Ama hani kabul edilebilir 4'e 1 gibi, 4 omega 6, 1 omega 3 şeklinde. Ot yiyen hayvanın ürünlerinde omega 3 miktarı çok daha fazla, omega 6 daha az. Aslına bakarsanız bizim vücudumuz tahıl için uygun bir mekanizma, uygun bir makine değil. Tahılı biz bu yüzyılda beslenmenin çok ortasına koyduk. Neden? İşte beslenme tarihine bakarsak insanlık tarihi boyunca avcı toplayıcı toplumdan sonra, yani ilk insanlar bildiğimiz 2 kilometre karelik bir alanda sürekli avlanan, toplanan insanlar vardı, toplayan. O 2 kilometre kare alandaki avlanacak, toplayacak şeyler bitince başka alana geçiyordu. Sonra bir kıtlık dönemi geldi. Kıtlık döneminden sonra dedik ki ya bir daha kıtlık hiç olmasın, hiç kimse aç kalmasın. İşte tarım devrimiyle biz ne yazık ki tahılı beslenmenin ortasına koyduk. Ve bizim makine tahıl yemek için uygun değil. Tabii o kıtlık olmadı ama besinin kalitesine çok odaklanmadık. Sadece besin olsundu.
Ne yazık ki ondan sonra kronik dejeneratif hastalıklar dönemini gördük. Çünkü besinler, kalitesine odaklanmadığımız besinler bizi hasta etmeye başladı. Şimdi ise yeni bir yüzyılın başındayız bence beslenme anlamında. Besinlerimizin aslında değiştirebildiğimizde hastalıklarımızı iyileştirdiği, sağlığımızı daha iyiye götürebildiği yeni bir dönemin başındayız. Geçiş dönemleri sancılıdır ama daha çok biz, sizler daha çok konuşacağız ki bunları üreticiler daha iyi, daha kaliteli şeyler üretsin ve biz daha sağlıklı olalım. Ben çok teşekkür ediyorum.